Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda bir F C yirmi dört videosuna da hepiniz hoş geldiniz. O zaman başlayalım. Teke tekte Pro iki oldum. Rakibimiz direkt bulundu. Giriyoruz.
Ne yaptın onu falan düşük eşek.
<laughs> Evet arkadaşlar. Hadi girsin bakalım, girsin bakalım, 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 bakalım.
O zaman H S oynuyor.
Oo, rakibin kadrosu bayağı iyi de adam Vini,
H S'de V S mi atalım yoksa normal mi?
Vini falan stopere koymuş. Immobile ekledik. yüz bir Kompany çıkardık. Stones, Del Piero, Garrincha, Lucas Torreira girdi araya. Tüm takım ileri beyler. James, Alexis, Stones, Del Piero, Garrincha, Del Piero, Stones, Carvajal, Dani Carvajal, şimdi Steven Gerrard. Gerrard verdi. Del Piero geçmedi. Şimdi Vincent Kompany. Gerrard, Rafa Silva, Rafa, Mauro Icardi, Mauro Icardi, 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 Gerrard, Mascherano, Alexis Garcia, Stones, Del Piero, Necip Uysal, Necip, Gerrard, Alexis, Kompany. Şimdi Rafa Silva attı çalımını Rafa. Rafa verdi. Immobile. Immobile gidiyor. Immobile. Dudek. Atalım korneri. Torreira. Kompany. Olmadı. Olmadı, olmadı. Del Piero, Gavi. Gerrard. Carafao. Ozan Kabak.
Yavrum kaç tane H S var?
Ozan Kabak. Gerrard. Del Piero. Ozan Kabak. Ozan Kabak attı çalımını, bir çalım daha Ozan Kabak. Ozan Kabak. Koeman. Del Piero. Stones. Necip. Rafa Silva. Rafa. Rafa bir çalım daha.
İnternet mi güzel?
Rafa vuramadı. Lautaro Martinez.
Ah.
Alexis Garcia. Alexis Garcia. Stones. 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 Hernandez. Necip Uysal. Vini. Garrincha ve ilk yarı bitti.
Kim H S atamıyor?
Haydi bir şey çıksın ya. Alalım şu maçı. Immobile. Gavi. Gavi. Koeman. Gavi. Şimdi Carvajal. Dani Carvajal. Mascherano. Şimdi Carvajal ve tekrar verdi Gavi. Gavi.
Aferin oğlum, nasıl öldün?
Gavi. Gavi. Açtı ortayı Gavi. Rafa! Enfes bir gol. Rafa Silva. Enfes bir gol. Mükemmel bir gol Rafa Silva. Resmen uçtu Rafa.
Kaç verdin bana? El atacağım.
Resmen uçtu. Kanattan uçtu Rafa Silva. Rafa, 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 Rafa Silva. James, Alexis Garcia, Garrincha, Alexis. Alexis, şimdi Stones, Del Piero, Necip Uysal, Necip, Necip Uysal, Necip verdi pasını Immobile, Martinez.
Bence. Burada.
James, Del Piero'ya giden topu Kompany kesti.
Beni bitirmeye çalışıyor.
Şimdi Theo Hernandez, Hernandez, Theo Hernandez, Theo Hernandez, Alexis.
Ya oğlum nasıl? Silah çekmesiyle öldüm ben.
James, Garrincha, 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 Del Piero, Rafa Silva girdi. Rafa, Rafa Silva, Rafa Silva, Rafa Silva verdi, verdi pasını.
Gel lan.
Şimdi Mauro Icardi, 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 Icardi.
Duvarı, kafasını duvara daya. Oha.
Mauro Icardi, Mauro Icardi attı golü.
Doğru duvara daya.
Mauro, Emanuel, Rivero, Icardi.
Dur dur dur, evet oğlum kaçarak yok.
Stones, Alexis, Del Piero, Gerrard, Koeman, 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 Koeman. Verdi şimdi Garrincha, taça gitti top.
Lan o ışınlanıyor ben.
Alexis yerine Gedson Fernandes oyuna giriyor. Şimdi Lucas Torreira. Geçmedi. Ozan Kabak. Gavi. Gavi verdi Mauro Emanuel Icardi. Mauro Icardi. Icardi. Icardi kaldırdı topu. Açtı ortasını. Enfes bir orta. Geçmedi. Gavi! Voleyi vurdu Gavi. Yapıyor gol sevincini Gavi. Mükemmel bir gol. Mükemmel bir gol.
Voleyi vurdu Gavi'ye. Enfes gol. Rakibimiz oyundan çıktı sanırım.
Tutuyor.
Rakip oyundan çıktı.
Geldi geldi.
Haydi başlayalım. Devam edelim.
Leyla.
Stones, Del Piero, Gedson Fernandes, Stones, Stones. Verdi Gerrard. Gerrard, Gedson karşı karşıya, Lloris. Ve maçımız bitti. Maçımız bitti. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitireceğiz. Videoyu burada bitiriyoruz. Hepinize görüşürüz. Bay bay.